Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yunus. E, bugünkü videomuzda Far Cry beşin yeni bölümüyle beraberiz. Şimdi bayağıdır Far Cry videosu atmıyorum. Bu saatten sonra her iki günde bir yeni video ve her türlü hikayeli oyun çekebildiğimce çekip atmaya çalışacağım. Şimdi ben bu Far Cry beşin ana hikayesinin nasıl ilerlediğini çözemedim. Ee, şöyle bir beyaz işaretler oluyordu ama o işaretlerin hepsini yaptım, kalktı. Sadece şu işaretler kaldı haritada. Şimdi buraya geldim. Yani ben bu adaya geldim ilk başta. Sanırım bu adayı bitirmeden diğer adalara gitmemiz gerekiyor. Şimdi buraya geldim. Ee, buradaki ablam şuraya çıkmış ve kurtlar tarafından ee, esir düşmüş. Aşağı inemiyor ve beni yardıma çağırdı. Şimdi ben silahımı alıp şöyle bir... Bunlar neden bu kadar zor oluyor? Tamam, mermimiz bitti. Çok güzel. Tamam, bu gitti. Diğeri nerede? Şurada. Şunu da düş öldürelim. Derisini alalım. Bekliyor. Ya da gel buraya. Hadi arkadaşının derisini aldım. Oo, geliyor. Çok, oo, tamam.
Holy shit!
Tek mermilik canı kalmış zaten.
Thanks for the help. Hold on, I'm coming down.
Kurt derisini aldık. İki adet satarız. Şimdi bu arkadaş bize bir görev mi verecek?
This forest is a death trap. Shit, I didn't think I was gonna make it. Thanks for that. I'm Sarah, by the way, Sarah Perkins.
Evet, Sarah.
Was heading up a wildlife conservation team studying the wolves in the park, and then, well, okay, okay.
Bana bana ne verebilirsin Sarah?
Help me figure out what the cult's done to these wolves.
Ee, yemek vakti.
Trap a live judge at the youth camp west of here.
Hikaye görevi. He, tamam, bunlar hikaye göreviymiş. Tamam. Bilmiyordum. Ama Sarah, benim mermim yok. Nasıl olacak? Sarah, ne yapacağız şimdi beraber? Bir yere mi gideceğiz? Seni mi takip edeyim? Burada bir şeyler var. Tamam.
You're a survivor, Perkins.
Şunları bir okuyalım.
That's what you are.
Bir ses geliyor. Ha, helikoptermiş. Evet Sarah.
Are you familiar with Cerberus, the Greek mythical hound from hell? Those wolves are like that, only much, much worse.
Pardon. Evet Sarah. Bana ver, vermek istediğin bir görev var mı?
I should have listened to Eli and run when we had the chance.
Yok. Bu sadece diyaloğa giriyor. Bu işaret kalktı. Buradaki görev bitti mi acaba? Tamam, şuraya gidelim. Hark Dragman. Hark Dragman'a gidelim.
Now I'm the only
Şu A T V ile gideceğim. Sanırım buranın görevi sadece bu ablamızı, Sarah'ı kurtlardan kurtarmaktı. Onu da yaptık. Evet. Tamam.
Hop hadi bakayım. Şu arkadaşları bir öldürelim. Şu arkadaşları bir öldürelim. Oha oha, o ne lan? O nasıl bir sıkmak lan? Lan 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 öleceğiz lan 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 kaç. Lan kaç lan öleceğiz lan. Yakıyor lan bu okçu bizi. Tamam gel buraya. Şimdi gel buraya. Gel buraya. Nerede okçu? O ne biçim okçu oğlum? Alev silahı mı atıyor? Ok mu, ok mu atıyor? Belli değil lan. Bak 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 bak. Tamam. Lan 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 lan. Oğlum önünüze bakın lan. Tamam. Şimdi şunların bir silah ve mermilerini toplayalım. Gel. Geldi mi mermi? Geldi. Evet. Oo, benim araba biraz hasarlanmış. Sıkıntı yok. dört yüz metre gideceğiz. Teneke fırlatmayın. Ha. Bu arada oyunun müzik sesini kısmak durumunda kaldım. Çünkü oo, oo.
We can figure a way out of this.
Oy. Hayır hayır, ölme ölme ölme. Aa, adamı vurdum yanlışlıkla. Allah. Lan sen, ben seni sivil sandım lan. Burada bir ayı ve kurt kapışması var. Oha, ayı kurdu. Kurt ayıyı öldürdü. Sen nasıl bir kurtsun? Burada bir araç var. Araç geliyor. Tamam. Seni patlatacağız biz sanırım. Şöyle bomba atsak senin işin görür. Yetmez. Bir bomba daha atalım. Güzel. Oyunda e, Far Cry dört ve üç gibi para kasmak kolay değil. Far Cry üç ve dörtte para kasmak çok kolaydı. İstediğin her şeyi rahatça alabiliyordun. Ama bu çok zor. Oo, bunda çok zor. O yüzden böyle her gördüğün görevi yaparsan eks müzikler kapalı olması gerekiyor. Neden müzik çalıyor?
Tamam. Ü harfiyle ar- araba müziğini ayrıca kapatmamız gerekiyormuş. Dur, tamam. Şunlara bir bulaşmayacağım şimdilik. Daha sonra onların işini görürüm. Şu şimdi bu şu abimin de yan görevlerini yapalım.
I'm gonna make Montana great again.
Ee, kimsin abim? Abim.
If it's the last thing I do.
Buyur abim.
Got a new job for you.
Buyur amca. Oo, seçimde hile mi?
Do you know what gerrymandering is? Of course you don't. You're a regular American, just like me.
Alışmışım yan ekrana bakıyorum.
It's boring egghead stuff involving redrawn voting districts, blah, blah, blah.
Kamerayı orta ekrana çektim. Seçimde hile sevmediğim şeydir.
All right. Gerrymandering the Drummond way. Get rid of those Peggies that were voting against me at the crossroads by the...
Ee, oo, bin iki yüz metre gideceğiz. Bakalım. Şuradan ışınlanıp gidersek daha avantajlı gibi duruyor. Benim için. Orada araba da vardır. Ne oluyor ya? Far Cry beş oynadığın için teşekkürler. Ne demek? Bu kadar güzel bir oyun olacak da biz oynamayacağız mı? Şimdi burası bizim safe bölgemiz. Aslında safe değil. Saldırı. Buraya da saldırı oluyor ara sıra. Şahit oldum. Şimdi şuraya bir işaretleyelim. Şöyle işaretlediğimiz zaman bize navigasyon yolu gösteriyor. Burada mini harita yok. Mini harita olmaması biraz zorlaştırıyor işi. Çünkü e, mini harita düşmanın nerede olduğunu gösteriyor. Ama burada mini harita olmadan düşmanın yerini saptamak istersen eğer önce dürbünle seçmen gerekiyor. Bulman gerekiyor. Sonra saldırman gerekiyor. O yüzden bir tık zorlu olmuş ama daha mı gerçekçi olmuş? Aynen öyle olmuş. Yolda çok düşman çıkıyor karşıma. Her düşmana durup saldırırsam bir görevi iki saatte yaparım. Mesela örneğin bu. Sıkmayın ya. Aa, onlar bana sıkacak. Oo, oo. Ne oluyor lan size? Ne oluyor lan size? Hayırdır lan? Görüyor musun? Terbiyesizliği görüyor musun? Daha beni tanımamış bunlar. Ama tanıyacaklar. Kavşağı güvene al. Burada birileri mi var? Oo, şunları bir şöyle kafa. Çat bir tane sana. Şurada da var sanki. Hop. Bir tane. Aa, yemedi kafasından. Bir tane sana. Bir tane sana. Oy, o ne? Bir tane sana. Bir tane sana. Ama helikopter işi bozdu.
I can hear the sounds of Peggy's having Mortal accidents all the way out here. Keep it up.
Böyle indirirler. Ya bunlar kolay şeyler arkadaşlar. Daha silah kullanmama gerek bile yok.
I really hope they don't accidentally set off explosives or walk in front of moving vehicles.
Görüyorsunuz. Uy, silaha bak, almayacağım. Evet, kavşak güvende. Güvende değil, hala bir araba sesi.
I hear liberals and Canadians are also pretty clumsy and not voting for me, but no pressure.
Hadi bakalım, hadi bakalım evine. Hadi bakalım evine. Burası artık benim mekanım. Burada benim sözüm geçer. Varsa cesareti olan gelsin. Aman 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 üstümüze gelmesin de. Ya benim için kolay şeyler.
Well, you did it.
Bana biraz daha zorlu görevler lazım.
Nice work. You and I are damn sure gonna make Montana great again.
Biz Far Cry'ın kitabını yazmış adamız.
Tell you what, how about you take old Nancy? You go round cleaning up this county in that truck, and all them prospective voters will know who's got their backs.
Böyle şeyler. Ne yapıyorsunuz burada? Hayırdır?
Oh, and please don't bring Hurt Junior back.
Oy, bu ne ya?
Ever.
Yazık olmuş. Şunu vuralım mı? Bak.
Deputy, I gotta tell you, some of the white
Well, some of them weren't so sure about bringing you on board. They're sure now. Not because of anything I said, but because what you've done.
Yok, tutamadık. Onu tutamadık. Bana mermi lazım. Mermim bitti.
Actions speak louder than words. People are coming from
Ee, evet. Bu görev bitti sanırım. Başka görev açıldı mı burada? Burada kalan görev yok. En, aha bak burada açılmış. Ana görev açılmış. Demek ki ana görevin açılması için o üç görevi yapman gerekiyormuş.
all over to join the Whitetails. You're giving them hope again. That's been a long time coming, Deb.
Tamam. Demek Far Cry'ın olayı bu.
A long time.
Yani Far Cry beşin olayı bu. Far Cry beş diğer oyunlardan çok farklı. üç ve dörtten. üç ve dört birbirine çok benziyor.
Glad you showed up when you did. My whole team was taken and strung up for these monsters to try.
Doğru mu gidiyorum ben? Şöyle bir işaretleyelim de ya şey olmasın.
Was just luck that I wasn't taken too.
Sıkıntı olmasın. İnşallah görüntü kalitesi güzeldir. Ekran kartından çekiyorum videoyu. Güzel olması gerekiyor.
Fuck, I mean, I've been studying these judges for months now.
Sıkıntı olmazsa canıma minnet.
It's, well, to put it bluntly, pretty weird shit. Essentially, Jacob and his soldiers have been pumping these poor wolves full of some kind of drug.
Aa, ben shift'e bastım değil mi yanlışlıkla bakayım. Shift'e basınca otomatik sürüşe gidiyor. Ben de diyorum neden kendi kendine dönüşler yapıyor bu.
No idea what it is, but it's turning them into war machines.
Şurayı gösteriyor ama ooo. Girelim.
What's worse is the cult seems to be able to control these animals.
Çatışmadan korkacak değiliz.
It sounds crazy, I know, but I've seen the judges follow human commands. The scariest part of all this is that I don't think they're limiting these experiments to just wolves.
Girişi buradan gösteriyor bize. Yol navigasyona güvenelim. Uçak geçiyor. Kendime bir uçak da almam lazım. Kendime bir uçak alırsam her yer... Oo, burası düşman bölgesi mi?
Target acquired.
Burası düşman bölgesi. Bak şimdi. Burada düşmanları göremiyorsun. Düşmanları görebilmek için şöyle düşmanları tespit etmeniz gerekiyor. Tespit ettiğinizde düşmanları gözüküyor. Yani olayı Far Cry beşin olayı bu. Harita yok. Tarikat V I P'ler nerede? Şu bir. Şimdi bir arkadan bir mıhlayalım. Oo, inşallah şu köpek bize şey sıkıntı çıkarmaz. Köpek görmüyor sanırım beni şu an. Gördü köpek, gördü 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 gördü. Tamam, köpek de gitti. Oo, oo, patlama efekti çok iyi değil mi?
Oo. Oo. Anam yanıyorum. Topla topla topla, bedava kit topla. Abi adamı göremiyorum. Ölüyordum son anda. Buradan mermini alırım ben senin. Oğlum ev yanıyor lan.
Okay, coast is clear. Give me a sec, I'm almost there.
Şimdi şu arkadaşların cesetlerini bir hızlıca toplayacağım. Bedava para. Bir de şuradakiler kraldı değil mi? V I P.
Coming down the
Hayvanları alı derilerini ve yemlerini yağmala, silah çarklarından yemi kuşan en yakındaki ava... He.
zip line.
Anladım. Tamam, e, yayla falan daha çok insan öldürürsem eğer daha fazla deri veriyor.
God, this place gives me the creeps.
Mesela yay, sopa, bıçak gibi şeylerle öldürürsek ekstra bir deri daha alıyoruz.
Okay, open the gate so we can get started.
Ekstra para demek. Tabi şu an yayımız yok. Ekstra çanta almamız gerekiyor galiba. Hmm, burada ne varmış?
Good. Now the fun part. Lure one inside.
Yok.
Not seeing any judges from up here. We need to lure them in.
I've got an idea.
Anam burada kız.
The dinner bell.
Korkuttun lan beni kız.
Grab one of the trainers and dump the body into the feeding trough.
Korkuttun kız beni.
It's Pavlovian. When that bell rings, trust me, they'll come running.
Evet. Karavan vücudunu kanala yerleştir. Tamam. Hemen yerleştirelim. Kanal dediği bu mu acaba? Ha, içeri koyacağım. Tamam. Anladım. Anladım. Bütün cesetleri içeri taşıyacağız. Hızlı hızlı bir taşıyalım hemen. Burası neresi? Domuz şeyi mi? Aha. Aha. Ne oluyor?
Heads up, I see one.
Yukarı baba. Akşam akşam. Bak bak attık oraya, yem attık. Oğlum bu nasıl kurt lan?
Eli's a good man, leading a good group of fighters.
Anladım. Hadi bakayım.
Holy shit, you got him! All right, all right, I'm coming down for a closer look.
Hadi bakayım.
I wasn't sure you were gonna pull it off, but you did it.
Ne oluyor lan? Bu herhalde bize saldırmaz.
Oh, look at those pupils. Way more dilation than I expected.
Sıkıntı yok. Tamam. Doktor Perkins ile konuş.
I'm gonna figure you out.
Konuşalım.
Don't worry. Can't thank you enough.
Evet, ne diyorsun Sarah?
With this guy here, I've got everything I need to synthesize a formula.
Sarah Perkins.
Here, take a test batch I was working on.
Hmm, tamam.
Should help you hunt. Thanks again. Here's something I came up with that'll help you hunt these monsters down.
Demek ki ne, ne demek? Hiç sıkıntı değil. Çok patlayıcı ve öz tedavi işleyebilirsin. Q tuşuna anladım. Tamam. Alet çantasını aç. Q tuşuna basarak. Ha, buradan. Mesela kekik.
The human brain is a fascinating thing.
Ama yok kekiğimiz. Ha, şunları yapıyoruz.
It's surprising what you get addicted to under the right circumstances.
Mesela bu neymiş? Aldığın hasarı koşuyu arttırır. Yap bir tane bundan.
You're familiar with the term classical conditioning, right, Deputy?
Ha, şöyle üretiyoruz.
Is when a conditioned stimulus, say a song, leads to a reflective response.
Tamam, bir tane bundan ürettik. Bir tane şundan üretelim.
To train.
Güzel.
To kill.
Ha, böyle de harcıyoruz. Üstüne F basarak. Tamam. Şimdi bakalım bir haritamıza. Yeni görevlerimiz nerede? Bölgede görevimiz yok. Ee, sanırım şu an görev için gitmemiz gereken yer, pardon, şurası. Helikopter mağazası da var orada. Hem oraya da bir göz atarız. Ama bir sonraki videomuzda. Bu videomuzu burada bırakalım. Bir görev yaptık, salalım. Videoları çok uzun tutmak istemiyorum. Ne kadar uzun olursa o kadar düzenlemesi sıkıntılı oluyor. O yüzden bu parlaklar ne bilmiyorum. Kısa olması iyidir. Evet arkadaşlar, bana bir şeyler oluyor. Evet. Şöyle bir bakalım hızlıca şunlara bir. Neden ben böyle, ne oluyor? Bir şeyler oluyor.
Burayı da bakalım eğer bir görevse. Hayal dünyasına girdik sanırım gene.
Oh, you must be hungry.
Bizim şu an
Yeah.
bölgemizde olduğumuz adam şu ortadaki sakallı olan.
Did you know it takes ten days for civilization to collapse?
Bak bak. Ama bu bir hayal olması lazım.
Yep. You take away a man's basic needs and he will revert to his primordial instincts in just ten days. That's a difficult thing to understand unless you've lived it. You know, I was in Iraq during the first Gulf War. eighty-second Airborne All-Americans, hoorah! One night there was a, an ambush, and me and this guy named Miller got separated from the unit.
Seni atlayamıyormuşuz, atlayabiliyormuşuz. Neden dinliyoruz ki bu konuşmaları? Tamam. Ee, mazlumu kurban et. Her zamanki görevlerden biri. Bunları ezbere biliyoruz. İki kere yaptık. Oo, pardon pardon pardon. Hemen serice yapalım şunları. Ee, bize farklı farklı silahlar verip hızlı hızlı görev yaptırıyor bu.
Good.
Zaten bir mermi de gidiyor hemen.
Call the herd.
Böyle hızlı hızlı yapalım. Pompalıyı ver bana. Biraz ürkütüyor. Ürkütmüyor değil. Gerçekten ürkütmüyor değil. Ver buradan M P beşi.
Well done. Yes, sacrifice the weak.
Biter. Hızlıyımdır. Ezberledim çünkü. Hepsini.
Nedense sürekli böyle bir hayale sokuyor. Bu hayale girmemizin sebebini çözemedim. Bu üçüncü oluyor. Aynı yere giriyoruz. Acaba ölüyoruz ama buraya giriyoruz. Tam kavrayamadım ama oynadıkça anlayacağız. Oynadıkça anlayacağız. İnternetten spoiler yemeye hiç gerek yok. Kameram biraz kötü. İnşallah yakında kameramı da değiştireceğim. Çok yakındır.
We're gonna get out of here, okay? Only you. Only you. Hey, what about me? What about me? You aren't strong enough. You have to get out of here before it starts again. Follow me.
Tamam geliyorum. Çekil önümden. Çekil, yolu aç.
He knows you're ready to do it. Look.
Tamam tamam. Geçebiliriz buraları. Çünkü buraları çok gördük. Aynı şeyleri tekrar tekrar izlemeye gerek yok bence. Evet. Mücadele tamamlandı. Neredeyiz biz? Oo, haritanın en üstünde. Tamam. Bir sonraki videomuzda gideceğimiz yer burası. Yolumuz bayağı uzun.
Deputy, if you copy, Eli. I don't know where you've gone and disappeared to, but shit. We really kicked the hornet's nest. I know you're probably out there trying to get your friend Pratt back, but us whitetails could still use a hand.
Yaptığımız görev gibi bir şey. Görev tamamlandı onu yapınca.
Anyways, you know where to find us. Talk soon.
Hey, Dep. Not sure where you've been, but you should head on over to the crossroads where the Grill Streak used to be.
Lastiği patlamadı mı onu ya?
They've got something up on the screen there you've got to see.
Güzel. Evet arkadaşlar, Far Cry beş bu. Çatışma bitmez. Ee, biz en iyisi burada bitirelim. Evet, e, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Oyun öneriniz varsa herhangi bir hikayeli, güzel, saran bir oyun olsun. Çekinmeden yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.